Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda geçen yanlış yaptığım solo queen'i bu sefer düzgün bir şekilde yapmaya çalışacağım. O video da çok keyifliydi. İzlemenizi de tavsiye ederim. Birçok arkadaş şey demiş, kurt sürüsünü yanlış kullandın, yukarıdan atman gerekiyordu diye. Bu sefer öyle yapacağız. Mühlet de aldım yanıma altı tane. Bu biraz fazla bir loadout bu arada. Bu abartı. Ya kaybedersem çok sorun değil. yüz seksen binlik bir loadout'um var arkadaşlar. Benim videolarımı izleyen kişiler de bilir ki zaten birçoğu da zengin olduğu için. Yani yüz seksen bin gitmiş gitmemiş çok önemli değil. Videoya geçmeden önce bir envanterimi hesaplamak istiyorum. Geçen baktığımda üç nokta beş falandı. Ne kadar yükseltmişiz? Ben de yaklaşık beş altı gündür bakmıyorum. Bir bakalım bakalım. Stage durumumuz nedir? Vaşaklar da vaşak yani bu arada. Bunları da kullanacağız yakında. Böyle son bir iki gün bunlara da asılacağız, bakalım nasıl videolar çıkacak. Ama muhtemelen herkes zaten o silahları kullanacağı için son iki üç gün haritada gezemeyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Ben size söyleyeyim şimdiden. Bitmiyor mu kardeşim bu? Ne zaman bitecek tahminen? Biter misiniz beyefendi? Az kaldı. Hatta şunları da hesaplayalım. Direkt yüz sekseni de ekleyebilirdik ama direkt buradan bir bakayım istedim. üç nokta dokuz milyon envanter, üç nokta yedi milyon da cüzdanımız var. Ey maşallah, ey maşallah. Hadi girelim bakalım. Umarım biri öldürmez bizi. Yani bunların gittiğine üzülmeyeceğim arkadaşlar. Bunu işte tekrardan uğraşacağım için üzüleceğim. Hadi bakalım. Erendiz de aldım yanıma bu arada. Enerji mermilerim de var kısmen. Hadi bakalım. Evet. Lütfen yakın bir yerde at beni. Koşturma öbür uçtan ta oraya kadar. Doğru gidiyorum değil mi? Burada bir yerde olması lazım. Millet birbiriyle savaşıyor boss fight'ında ya. Ben anlam veremiyorum. Ya niye insanlara saldırıyorsun diye birkaç arkadaş yazmış. Yani bu şerefsizler yüzünden herkesi düşman belledik. Baksana abi, millet birbirini öldürüyor boss fight'ta. Benzinlik tarafında bir yerdeydi sanırım. Baksana abi, millet birbirini öldürüp duruyor. Ha, önümde birisi var. Yani biraz beklesem mi acaba dalmak için? Kurban olayım git ya. Sağdan biri bana sıktı bu arada. Gördünüz değil mi? Son mermi başkasına sıktığı mermiydi. Niye herkes bana sıkıyor anasını satayım? Ben size ne yaptım oğlum? Burada herkes ölmüş abi. Sağdan soldan hepsi bana sıktı bu arada. Böyle devam edin arkadaşlar. O sistemine ihtiyacınız olduğu zaman bakalım nasıl keseceksiniz o boss'u. Çok merak ediyorum. Başlayayım mı yavaştan? Hadi başlayayım bakalım.
Lan bir dur. Allah da seni kahretmesin hemen. Evlat bir durur musun? Anda iki tane koydum. Allah aşkına git ya örümcek. Dalga geçme benimle. Atalım bakalım tütsülerini. Dediğiniz gibi. Attım havaya. Ne oluyor lan? Ben niye kör oldum hacı abi? Neredeyim? Hadi üç tane daha atayım. Attım havaya. Bir daha attım. Bir daha attım. Oo. Fazla damage yedim. Kör oldum. Göremiyorum neredeyim. İnşallah.
Mühürler kaldı. Bunları koyacağız ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Böyle yapsam beni görebilir mi acaba? Canım da çok azaldı. Şöyle yapayım. Yok, oradan koyamam şu anda. Ama taşın üstünden vurma be bana. Mühürleri nasıl koyacağız abi buraya? Bir durur musun lütfen? Lan bir dur. Aha, iki tane daha koydum. Bir silah diyor. Şeyim kaldı mı? Bir tane daha mühletim var. Koyabiliyor muyum onu da? Koyarken öleceğim galiba. Yapma.
Zümrütü koyabilirsem şöyle yapacağım. Hı. Koyabilir miyim şöyle? Gidip göremiyorum hiçbir şey. Bir yerden hasar yedim. Bak biri, biri sıkıyor bana şu anda. Abi yapma ya. Hayır be. Ne oldu? Biri sıktı bana değil mi? Biri bana sıktı abi. Anla ki diyelim, ne yapalım? Güzel denedik. Güzel denedik. Çıkabilir miyiz acaba? Deneyelim bakalım çıkmayı. altı dakikada deneyeceğim. Zaten iteme ihtiyacım yok. Damage'i attığım için mutluyum. Bakalım kaç vurduk. Şöyle bir kurtarmaya çalışalım bakalım itemlerimizi. yüz seksen beş metre. dört dakika. Aha gitti.
All Raiders, we have Ark on screen.
Kapandı.
Five minutes left.
beş dakikada üç yüz gidemem.
Go find a way home. I
Bayağı unlucky oldu ya. Biri bana oradan sıktı arkadaşlar. Şuraya doğru bir gideyim. Belki adamda defib vardır. Aa ne oldu? Abi şaka mı yapıyorsun ya? <laughs> Guys. Guys, I need help. Evet arkadaşlar, bu macera burada biter. Yani sıkıştık orada. Tam gideceğimiz zaman kapı da kapandı. Unlucky diyelim. Vurduğum hasardan mutluyum. Bakalım kaçıncı olduk. Oh, mületi koyamadım ya. Onu koyabilseydim çok iyi olurdu arkadaşlar. Bakalım kaçıncı olduk. Canımız sağ olsun diyelim. Raider denemeler. Aa, şey olduğu için çıkamadığımız için onu da saymamış. Hadi buyurun. Hadi buyurun arkadaşlar. dört beş tane mühlet attık. beş altı tane kurt sürüsü attık. Bettina'yla Erendiz'de o kadar sıktık. Net kırk K'ya yakın vurmuşuzdur bence. Ama sağlık olsun. Benim için çok keyifliydi. Ben bunu kestim gözüyle bakabilirim. Çünkü tamamen şanssız bir pozisyonda kaldığım için öldüm. Anla ki önümüzdeki videolarda tekrardan bunun denemesini yaparız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.